Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımızın veya birçok arkadaşımızın merak ettiği bir soruyla bir videoya karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle sorduğunuz şeylerden bazıları işte şu hassasiyetlerin nasıl sekmiyor, bize de gösterir misin falan. Arkadaşlar sizler için çekiyorum bunu şu an. Şöyle göstereyim hemen. Üçüncü şahıs kamerası karakter araçtan bahsediyoruz. yetmiş sekiz kamera paraşüt olarak yüzde doksan beş. Birinci şahıs kamerası karakter yüzde elli sekizde. Kamera hassasiyeti e, üçüncü şahıs dürbünsüz doksan altı, birinci şahıs dürbünsüz yüz yirmi dokuzda. Lazer holografikler kırk, iki x otuzda. Ee, Winchester yani Win doksan dört yirmi ikide, dört x dürbün diyor V S S on yedide, altı x dürbünüm on ikide, sekiz x dürbünüm onda. Ateş etme animasyon hassasiyeti diyor. Üçüncü şahıs dürbünsüz yüz, birinci şahıs dürbünsüz seksen sekiz. Lazer holografik nişan yardımcıları kırk dört, iki x otuz iki, Win doksan dört yirmi iki, V S S'in dürbünü ise yüzde on beş, altı x dürbünüm yüzde on iki, sekiz x yüzde on. E, jiroskop hassasiyeti diyor. Üçüncü şahıs yüzde yüz, <clears throat> birinci şahıs yüzde doksan beş, lazer holografik nişangah yardımcıları yüzde doksan, iki x yetmiş beş, Win doksan dört altmış iki, V S S otuz beş, altı x kırk iki, sekiz x otuz beşte. Şöyle bir yukarı yavaş yavaş tekrar çıkayım. Görmek isteyenler için videoyu durdurup tekrar bakabilirsiniz veya S S alıp bakabilirsiniz buraları. Şöyle, şöyle. Arkadaşlar hassasiyetlerim bunlar. Benim için en iyisi bunlar. Belki sizinki daha iyi olabilir, bilmiyorum. En iyisi bunlar. Hiç sekmeyen ayarlar. Ee, M yedi yüz altmış iki altı x üçe çektiğim zaman güzel atabiliyorum. Fazla iyi değil ama güzel, baya baya iyi. M dört altı x biraz sekiyor. Fazla değil ama. Ee, normal canlı yayın geldi. Şimdi üçe çektiğim zaman M dördü hatasız, gram hatasız. A U G altı x normal. üçe çektiğim zaman gram hatasız tekrar. Groza üç x çok iyi benimki. Groza üç x'in. Mükemmel. Yani bunlardan bahsedeyim dedim arkadaşlar. Yarın veya bir gün veya bu hafta içerisinde farklı bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu videonun gelmesi için like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Şöyle bir video arkadaşlar.
Oynadığım telefon markası, e, bataryası nasıl, kasıyor mu, ısınıyor mu, işlemcisi nasıl, işte almak isteyenler için olabilir, merak edenler için olabilir. Kaç F P S alıyor, grafikler nasıl, <clears throat> işte onun gibi vesaire vesaire nasıl telefon olduğuna dair her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Ee, bu videonun gelmesi için kaç like olsun lan? otuz like bekliyorum arkadaşlar sizlerden. Şimdi